Devam ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtladı bugün. Boğaziçi eylemleri soruldu Erdoğan'a. Muhalefet ve muhalefetin diğer ayakları da bu işin içinde dedi. Ama gezi olaylarıyla aynı yere getiremeyecekler ifadelerini de kullandı. İsim vermeden ekranlara çıkan, televizyon ekranlarına çıkan bazı yorumcuları da eleştirdi Başkan Erdoğan. Hem nalına hem mıhına vuruyorlar, mikser gibiler dedi. Güvenlik güçlerinin gereğini yaptığını da söyledi Erdoğan. Rektörün odasını işgale yeltenirseniz ona da hoş geldin demezler ifadelerini kullandı.
Ana muhalefet bunun içinde. Muhalefetin diğer ayakları işte dağdan beslenen malum H D P bunun içinde. Ne yazık ki İP de bunun içinde. Ve bunlar şu anda bunu karıştırmanın gayreti içindeler. Fakat karıştıramayacaklar. Bu işi başaramayacaklar. Bu işi bir daha gezi olaylarıyla aynı yere getiremeyecekler. Onun için de bütün emniyet teşkilatımız her türlü adımını kararlılıkla atıyor. Ekranlara çıkanlar hala kalkıp bakıyorsunuz hem nalına hem mığına. İşi de bilmiyorlar ha. Bilmeden konuşuyorlar. Dert. Bunların çoğu mikser ya. Bizim mikserlerle işimiz yok. Bizim hem milli olacak hem yerli olacak ve bu vatanın, bu milletin sevdalısı olacak ve bir de Boğaziçi Üniversitesi'ndeki yavruların sevdalısı olacak. Oradaki yavruları teröre peşkeş çekmeyecekler. Çünkü dikkat edin, içeride bir şey yok. Ama yani siz kalkıp da rektörün odasını işgale yeltenirseniz ona da hoş geldin demezler.